Oh, buradan mis kokular geliyor. Hmm, nereden geliyor acaba? Hmm, karnım da çok acıktı. Karnım acıktı. Ölüyorum açlıktan. Mis kokular geliyor. Mutfak nerede? Mutfak nerede? Ah, burası mutfak. Hmm, ne pişiyor burada? Hmm, hmm, mis gibi. Hmm, karnım da çok acıkmıştı. Uf, birazcık yesem ne olacak ki sanki? Hmm, çok lezzetli duruyor, hemen tadına. Aa, elim yandı Allah'ım ya Rabbim, elim yandı, tutuştu elim. Aa, elim, elim, elim yandı, elim yandı. Aa, aa, elim çok yanıyor. Aa, kurtarın beni, kurtarın beni, elim yanıyor, elim yanıyor.
Ne oldu ya? Bu ses de ne? Ay cadı teyze gelmiş yine. Ya senin ne işin var burada? Ben seni kovmamış mıydım?
Aa, elim yanıyor, elim çok yanıyor. Kurtar beni ne olur, elim yanıyor. El,
Elin mi yanıyor? Ne oldu eline?
elim yanıyor. Elim kazana değdi. Kazana değdi elim. Elim çok yanıyor. Kurtar beni ne olursun.
Bakayım eline. Bakayım eline ne oldu bakayım. Bakayım bakayım. Yanmış mı elin? Getir. Ay yanmış ellerin, kızarmış ya. Gel krem sürelim gel. Odaya geçelim, koş. Koş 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 koş. Otur bakayım şuraya sen. Otur otur. Çok acıyor mu?
E, çok acıyor. Kurtar beni ne olursun, kurtar, çok acıyor. Aa.
Tamam ben geliyorum hemen. Krem getireceğim, tamam mı? Ah cadı teyze ah ya sen neden böyle yapıyorsun ya, bak ellerini de yaktım, bak sana krem getirdim. Uzat elini bakayım, çok acıyor mu ya?
Aa, çok acıyor. Nereden girdim ya ben buraya ya? Karnım acıkmıştı, onun için girmiştim. Yoksa ben niye gireyim buraya?
Tamam. Affettim seni, tamam. Ay. Sür ellerini, sür. Sür güzelce. Ah yaramaz seni. Oldu mu? Geçti mi acısı?
Geçti geçti. Oh, çok rahatladım ya. Bu ne ya? Aa. Uf, çok terledim de. Ay, çok yoruldum. Ben buraya biraz yatsam ne olacak? İzin verir misiniz biraz yatsam?
Tabii ki yat yat yat. Yatabilirsiniz.
Ah, çok yoruldum. Ah. Pş, pş.
Aa, uyudu, horladı bile. Çok uykusuz kalmış.
Ah, ne oldu? Ah, rüya gördüm. Ne oldu bana? Ah, hemen eve gitmeliyim. Ah, eve gitmeliyim hemen.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun cadı teyze?
Eve gidiyorum.
Neden?
Hemen eve gitmeliyim.